Devam edeceğiz. Şimdi gençler roman konusunu işliyoruz. Romanın Türk Edebiyatı'ndaki tarihi gelişimindeyiz. Şöyle bir hızlı hızlı en azından yazılıya hazırlık olarak da geleceğim noktaya kadar, geldiğim noktaya kadar gelmeyi planlıyorum bu ders. Bu hafta roman konusu bitecek zaten. Şimdi neydi hatırlayın lütfen. Türk Edebiyatı'ndan 18. yüzyıla kadar romandan söz edemiyoruz. Edebiyata roman 18. yüzyıldan sonra Batı edebiyatı etkisiyle giriş yapıyor. Peki 18. yüzyıl öncesinde biz ne yapıyoruz? Roman var mı, yok mu? Roman yoksa ne var? 18. yüzyıl öncesindeki şu süreçte roman yok. Romandan bahsedemiyoruz. Ancak romanın yerini tutan türler var. Nasıl romanın yerini tutuyor bu türler gençler? Anlatı, yani bir olay anlatısı olarak romanın yerini tutuyor. Bir. İkincisi yaşanmışlık ve yaşanabilirlik durumuyla birlikte romanın yerini tutabiliyor. Yani biz romanı tanımlarken diyoruz ki yaşanmış ya da yaşanabilir olayların yer, zaman, kişi çerçevesinde oluştuğu anlatılara biz roman diyoruz. Peki 18. yüzyıl öncesinde bizde hiç olay anlatısı yok mu? Var. Ama işte Batı tekniğindeki romanla çok fazla uyuşmuyor. En çok uyuşanları alıp diyoruz ki 18. yüzyıldan önce roman ve hikayenin yerini tutan türler bunlardır diyoruz. Yani ilk sorunuz roman ve hikayenin yerini tutan türler nelerdir? Hangi dönemde karşınıza çıkmıştır ya da hangi dönemde oluşmuştur şeklinde bir soru gelebilir. Zaten bunları size sınav olacaksak eğer tekrar yazılı olarak, yazılı metin olarak atacağım. Sadece şu an çeviri kafanızda şekillendirmek istiyorum. Hatırlayın. Başlangıçtan 10. yüzyıla kadar İslam öncesi Türk Edebiyatı'ydı. İslam öncesi Türk Edebiyatı'nda ortadan şöyle bir 8. yüzyıldan bölmüştük. 8. yüzyıldan bu tarafı sözlü dönem, bu tarafı yazılı dönem. Yani şu grupta başlangıçtan 8. değil 10. yüzyıla kadar olan grupta roman ve hikayenin yerini tutan bir türle karşılaşmıyoruz. Evet, destanlar var bu dönemde ama destanlar yaşanmışlık ve yaşanabilirlik noktasından romanla hikayeye çok ters olduğu için yerini tutan tür olarak bile ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. 10. yüzyılda İslamiyet'le tanışıyoruz. Türkler İslamiyet'i benimsiyorlar Karahanlılarla birlikte ve edebiyatta İslam etkisine giriyor.
10. yüzyılda Türk Edebiyatı İslam etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'na ne yapıyor? Giriş yapıyor gençler. Şimdi yapalım. Bizim 10. yüzyılda 13. yüzyıl arasında ayırdığımız şu süreç geçiş dönemi olarak isimlendirdiğimiz süreç. İşte bu geçiş döneminde roman ve hikayenin yerini tutan ilk tür karşımıza çıkıyor Dede Korkut hikayeleriyle birlikte. Yani 18. yüzyıl öncesinde roman ve hikayenin yerini tutan ilk türümüz nedir? Bir, Dede Korkut hikayeleridir. Dede Korkut hikayelerinden sonra 13. yüzyıl ve 18. yüzyıl arasında ayırdığımız şu süreçte İslam etkisi devam ediyor. Hala İslam etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'ndayız. Ve bu süreci iki döneme ayırıyoruz. Halk Edebiyatı ve Divan Edebiyatı olmak üzere iki süreci ayırıyoruz bu dönemi ve 18. yüzyıl öncesi roman ve hikayenin yerini tutan türlerden halk edebiyatından karşımıza halk hikayeleri ve Hazreti Ali Cenknameleri çıkıyor. Divan edebiyatında da karşımıza Mesneviler çıkıyor gençler. Yani tekrar ediyorum, 18. yüzyıl öncesinde roman ve hikayenin yerini tutan türler nelerdir şeklinde bir soru sizin karşınıza geldiğinde bir diyeceksiniz geçiş döneminde Dede Korkut hikayeleri, iki halk edebiyatı döneminde halk hikayeleri ve Hazreti Ali Cenknameleri ve üç divan edebiyatında Mesneviler muhtemelen 15 puanlık bir soru olarak gelecektir. Şimdi geliyoruz 18. yüzyıla gençler. 18. yüzyıldan sonra romanla karşılaşıyoruz. Nasıl karşılaşıyoruz? Hatırlayın 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin Lale Devri'ydi. Osmanlı Devleti Lale Devri'nin içerisinde böyle bir duraklama döneminden sonra çöküş dönemine, yıkılma dönemine geçerken 17. yüzyılda Fransa'da bir ihtilal patlak veriyor ve Fransız ihtilaliyle birlikte Fransa artık bütün dünyanın egemeni konumuna geliyor. Fransa'da Fransa teknik yönden, bilimsel yönden, sanat yönünden, hukuki yönden, ekonomik yönden aklınıza ne gelirse Osmanlı'yı solluyor ve dünyanın merkezine yerleşiyor diyebiliriz. İşte bu süreçte Fransız ihtilalinden sonraki süreçte artık Osmanlı toplumundaki aydınlar, çünkü Osmanlı'da padişah o dönem saraya çekilmiş, lale devrini yaşıyor. İçki, eğlence sefasını yaşıyor. O dönemin aydınları Jön Türkler ismiyle anılan grup Fransa'ya geliyor. Fransa'dan işte yenilikleri öğrenip Osmanlı'ya gelip uygulamaya başlıyor gençler. O dönemde bakıyorlar ki Fransa işte halka bir şey duyuracağı zaman, halka bir şey ileteceği zaman bir gazete kullanılıyor. Gazetecilik diye bir anlayış var. 18. yüzyıla girişte hemen bu gazeteyi öğreniyorlar ve 1831 yılında Türk Edebiyatı'nın ilk resmi gazetesi Takvim-i Vakayı çıkarılmaya başlıyor. İlk resmi gazete resmiyete dayalı bir gazete. Resmi olaylar bu gazetede ne yapıyor gençler? Yer alıyor. 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Bu Tanzimat Fermanı hatırlayın, Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okunan bir ferman. Gayrimüslimlere hakların tanındığı bir ferman bu dönemde Tanzimat Fermanı. 1839 yılıyla 1860 arası Türk Edebiyatı'na döndüğümüz zaman Batı etkisi devam ediyor. Yani artık romanla birlikte 18. yüzyılla birlikte Batı etkisine geçmişiz ve 1839 ile 1860 arasında olan süreci biz Türk Edebiyatı açısından baktığımız zaman hazırlık dönemi diyoruz. Bu hazırlık döneminde ne oluyor? Bu hazırlık döneminde bir tercüme odaları kuruluyor ve bu tercüme odalarında özellikle Fransız eserlerin Türkçe'ye yani Osmanlıca'ya çevrilmesi planlanıyor. Ve yine bu süreçte 1840 yılında yani fermanın ilanından bir sene sonra Türk Edebiyatı'nda ilk yarı resmi gazete çıkarılmaya başlıyor. İlk yarı resmi gazetemizde nedir gençler? Ceride-i Havadis'tir ve Türk Edebiyatı'na adını yazdırıyor.
Ceride-i Havadis diyelim. Evet, 1860 yılına geliyoruz bu süreçten sonra. 1860 yılına geldiğimiz zaman hem Türk Edebiyatı'nda yeni bir dönem başlangıcı, hem Türk Edebiyatı'nın artık batıya çevrilen kolu olarak bildiğimiz ilk özel gazete çıkarılmaya başlıyor ve 1860 yılında Tercüman-ı Ahval gazetesini Şinasi ve Agah Efendi çıkarmaya başlıyor. Gazete özel gazete olduğu için çıkaranlar belli. Yani kimlerin bu gazetenin sahibi olduğu belli gençler. İki kişiden bahsediyoruz. Şinasi ve Agah Efendi'den bahsediyoruz. İlk özel gazetenin çıkmasıyla beraber ve 1860 yılında Türk Edebiyatı'nda Tanzimat dönemi bu gazeteyle birlikte ne yapmış oluyor? Başlamış oluyor gençler. Size gelecek ikinci sorudur. Türk Edebiyatı'ndaki ilk gazeteleri yazınız. İlk gazeteler nelerdir? Ya da eşleştirme tarzında sorulur. Artık soru bulma durumuma göre ona karar vereceğim. Yani ne diyeceksiniz? Tarihler bizim için önemli değil. Ben tarihleri sadece böyle bir kronolojik sıra hafızanızda kalsın diye söylüyorum. İlk resmi gazete Takvim-i Vakayı, ilk yarı resmi gazete Ceride-i Havadis ve ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval. Yani şuradan iki soru gelecektir gençler size yazılınızda haberiniz olsun. Bu süreci geçiyorum ve Türk Edebiyatı'nda ilk romanlarla karşınızdayım. Şimdi Türk Edebiyatı'nda ilk roman deyince Türk Edebiyatı'ndaki roman geleneğinin çeviri yoluyla olduğunu unutmayacağız. Yani şu 1839 ile 1860 arasındaki tercüme odalarında çeviriler yapılıyor. Fransız eserler çevriliyor ve Türk yazarlar da bu çevrilen eserleri okuyarak ne yapıyorlar? Yeni eser oluşturuyorlar. Yeni eserler meydana çıkarıyorlar. Şöyle bir yoklama alıp kaldığım yerden devam ediyorum. Birazcık bekleteceğim.
Evet, bakalım kaldığımız yerden devam. Ne dedik? Hazırlık sürecinde tercüme odalarında tercüme eserler ediliyor ve roman Türk edebiyatına çeviri yoluyla girmeye başlıyor. Yani çeviri yöntemiyle ilk romanları biz ne yapıyoruz? Edebiyatımıza sokuyoruz. Türk edebiyatında ilk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak romanı ile beraber Türk Edebiyatı'nda ilk romancılık anlayışı başlıyor. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak romanı ile beraber. Bu romanın çevirisinden sonra Şemsettin Sami Taşşuk-i Talat ve Fitnat'ı kaleme alarak Türk Edebiyatı'nda ilk yerli roman anlayışını ne yapıyor? Çıkarmış oluyor ve Türk Edebiyatı'nda ilk yerli romanı yazarak edebiyat sahnesine kendini yazdırıyor. Yani edebiyat sahnesine kendi adını yazdırıyor diyebiliriz. Şemsettin Sami, Taşşuk-i Talat ve Fitnat romanı. Ama bu roman gençler edebi bakımdan çok kaliteli bir roman değil. Yani edebiyat boyutu, edebilik boyutu, sanat boyutu çok iyi bir roman değil. Sadece ilk yazılması bizim için önemli. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşşuk-i Talat ve Fitnat romanıdır diyorum. İlk edebi roman, işte burada ilk tekniğe, yani bu roman tekniğine uyulmaya çalışarak yazılan ilk roman İntibah romanıdır gençler. Ve ilk tarihi roman da Cezmi romanıdır. Bu iki roman Namık Kemal'e aittir. Şöyle yazalım bunu da bu şekilde. İntibah romanı ilk edebi roman olma yolunda bizim edebiyatımıza ismini yazdıran roman. Cezmi romanı da ilk tarihi roman. Ama şöyle söyleyeyim, ilk tarihi roman derken şimdiki tarihi romanları düşünmeyin. Evet, tarihi bir konuyu anlatıyor. Tarihi bir konunun içerisinde bir kurgusallık vererek anlatıyor ama bu romanlarda genellikle okunma oranı yüksek olsun diye, yani daha çok okunsun diye eser yazıldığı için bu dönemlerde daha çok kurgu ön plana çıkıyor. Tarih daha çok geri planda kalıyor bu romanlarda. İlk köy romanı gençler Nabızade Nazım'ın Karabibik romanı. Karabibik de ilk köy romanı. Neden ilk köy romanı olma özelliğini kazanıyor? Eserin kahramanı köyden İstanbul'a gelirken, köyden İstanbul'a göç ederken böyle bir köy sahnesi var. Sadece ilk kez köy sahnesine o romanla bahsedildiği için Nabızade Nazım'ın Karabibik romanını ilk köy romanı olarak alıyoruz. Buraya kadarki romanlarımız gençler. Yani şu romanlar Tanzimat dönemine ait romanlar geneli ve bu romanlar teknik bakımdan kusurlu romanlar. Yani teknik bakımdan çok iyi romanlar değil, sadece ilk olmaları bizim için önemli. Ama bundan sonrakilerde biz teknik olarak Batı'yı yavaş yavaş yakalamaya başlıyoruz. Hatta Halit Ziya'nın eserleriyle birlikte de ne yapıyoruz? Batı'yı tam olarak roman noktasında yakalamış oluyoruz. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf'un Eylül romanı ve batılı anlamda ilk roman, yani Batı'yı yakaladığımız ilk roman ya da romanlar ikisini ayıramıyoruz. Çünkü Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah romanları Türk Edebiyatı'nda ilk batılı roman örneği olarak karşımıza çıkan romanlar. Ve ilk realist roman, yani romantizmden realizme geçiş olarak kabul ettiğimiz romanda Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası roman olarak karşımıza çıkıyor gençler. Bu ilk romanları bileceğiz. Bunları genelde eşleştirme olarak sorarım gençler. Yani batılı anlamda ilk roman hangisi, ilk tarihi roman hangisi? Eşleştirme yapmanızı işte isterim. Bu da üçüncü edebiyat sorumuz olarak karşınıza gelecektir. Haberiniz olsun eğer sınav yapılırsa. Şimdi Türk Edebiyatı'ndaki bu ilk romanların genelde şöyle söyleyeyim, şu ikinci kısmı almıyorum. İşte ilk çeviri roman, ilk yerli, ilk edebi, ilk tarihi roman ve ilk köy romanı. Daha çok Tanzimat döneminde ortaya çıkan ilk romanlarda biz romantizm akımını görüyoruz. Neydi romantizm akımının ilkesi? Duygu ve hayal ön planda, bireysellik ön plandaydı romantizm akımında.
Doğaya yönelmek, her türlü yerliliği, milliliği, özgürlüğü ele alan anlayış romantizm anlayışıydı. Bu romantizm anlayışını Victor Hugo bir tiyatro eserinin ön sözünde ortaya koyuyordu. Sanat toplum içindir anlayışı olacak bu eserlerde. Duygu ve hayale yer verilecek. Çevre ve doğa betimlemeleri yapılacak. Tesadüfler ve olağanüstülükler bu eserlerde olacak. Dil olarak halkın konuştuğu dil, konu olarak günlük hayat ve tarih işlenecek. Kötümserlik, hüzün, melankoli eserin yapısında olacak. İyi kötü hayal gerçek çatışmalarıyla eser ortaya çıkacak ve yazar eseri kişiliğini yansıtacak. Romantizm akımının özellikleri bu şekilde. Ama şunu unutmayın, bizim edebiyatçılarımız bunu batıda olduğu gibi alıp kullanamıyorlar. Biraz abartıyorlar ya da biraz eksik kalıyorlar. Bizim romantizm akımıyla yazılan eserlerimizin çoğu teknik bakımdan kusurlu eserler olarak karşımıza çıkıyor gençler. Ve geliyorum Tanzimat romanına. Tanzimat romanı 1860 ile 1896 yılları arasında karşılaştığımız roman anlayışı olarak karşımıza çıkıyor. 1860 tarihi bizim için çok önemli bir tarihti. Neden? Çünkü bu tarihte Tercüman-ı Ahval gazetesi çıkarıldı. İlk özel gazete. Şinasi ve Agah Efendi yaptı bu işi. Ve zaten bu Tercüman-ı Ahval gazetesiyle birlikte Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı başlamış oldu. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nı bu gazeteyle başlıyor, bu gazetenin yayınlanmasıyla birlikte başlatıyoruz ve bütün edebi türler bizim edebiyatımıza, yani düz yazı türleri bizim edebiyatımıza bu gazete sayesinde Şinasi ve Agah Efendi'nin sayesinde girdi diyebiliriz. Şinasi ilk makaleyi bu gazetede yayınladı Tercüman-ı Ahval mukaddimesiyle. Yine Şinasi bu makalede Türk Edebiyatı'nda ilk kez noktalama işaretlerini kullandı. Daha önce noktalama işaretleri yoktu. İlk kez noktalama işaretlerini Şinasi Tercüman-ı Ahval mukaddimesinde kullandı. Kendi gazetesinde yayınladı. İlk konu değiştirilerek yazılan şiirler, ilk tiyatro eserleri, ilk masallar, ilk fabullar hep bu gazetede bizim karşımıza çıktı. O yüzden bu gazete hem Tanzimat döneminin başlangıcı olması sebebiyle hem de bizim edebiyatımıza diğer yazı türlerini sokması sebebiyle çok önemli bir yere sahiptir gençler. Tanzimat dönemi romanına baktığımız zaman neler gelişmiş şöyle bir hatırlayalım lütfen. Türün ilk örnekleri batılı yazarlardan yapılan çevirilerle ortaya konmuş. Yusuf Kamil Paşa Telemak eseriyle beraber, Fenelon'dan çevirdiği Telemak eseriyle beraber ilk örneğini zaten bunun ortaya koymuştu. Ve Batılı eserlerin, yani bu çevirilerin taklit edilmesiyle birlikte ilk yerli romanlar ne yapılmaya başlıyor gençler? Yazılmaya başlıyor. Tanzimat dönemini biz iki gruba ayırıp inceliyoruz. Tanzimat birinci dönem ve Tanzimat ikinci dönem olmak üzere. Gençler, sanat anlayışları da önemlidir. Şöyle sanat anlayışlarının altını çiziyorum. Yine gelir sorulur, haberiniz olsun. Niye ikiye ayırıyoruz biz Tanzimat dönemini hatırlayın. Tanzimat döneminde ilk dönem sanatçılarının amacı, yani Tanzimat dönemindeki genel amaç halka ulaşmak, halka bir şeyleri anlatmak, halkı galeyana getirmek, yani millet, vatan, millet sevgisini halka aşılamak olmuştu. Hatta bir tiyatro eseri yazıyor Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre. Bu tiyatro eseri Türk Edebiyatı'nda ilk sahnelenen tiyatro eseri olma özelliğine sahip ve bu ilk eserle birlikte millet galeyana geliyor, sokaklara dökülüyor, propagandalar yapılıyor, halk ayaklanıyor ve padişah bu durumdan rahatsız oluyor. Diyor ki bir daha halka ulaşmayacaksınız, bir daha halkı ilgilendiren konularda eser yazmayacaksınız. Eğer yazarsanız sizi sürgün ederim, bir daha bu ülkenin topraklarına ayak basamazsınız diyor ve Namık Kemal bu tiyatro eserinden ötürü Magosa'ya sürgün ediliyor ve bu süreci gören, bu süreci bilen edebiyatçılar da bir daha toplumsallığa, halkı eğitmeye, halka yönelmek istemiyorlar ve bir bireysel çizgi, bir sanat çizgisi oluşturuyorlar ve ikinci dönemde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tanzimat birinci dönem sanatçıları sanatlarını toplum için yapmışlardır gençler. Sanat toplum içindir ilkesiyle hareket etmişlerdir. Tanzimat ikinci dönem sanatçıları da sanat sanat içindir ilkesiyle hareket etmişlerdir. Bu sanat anlayışları sorulur gençler, tekrar ediyorum, önemlidir. İyi bilseniz, yani Tanzimat döneminde birinci dönem hangi sanat anlayışı, ikinci dönem hangi sanat anlayışı bilseniz benim için yeterlidir buraya kadar. Tanzimat birinci dönemde konular günlük hayattan ve tarihten alınıyor. Niye tarih konu ediliyor? Çünkü tarihten yola çıkarılarak halka bir şeyler öğretilmeye, bir şeyler gösterilmeye çalışıldığı için. Ama ikinci dönemde sadece günlük hayat konu eserlere konu ediliyor. Çünkü halka bir şey gösterme, halka doğru yolu gösterme amacı ikinci dönemde kesinlikle yok. Konular cariyelik, yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlilik, batı özentisi ilk dönemde. İkinci dönemde de aynı şekilde cariyelik, yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlilik ve batı özentisi olarak karşımıza çıkıyor. Ama birinci dönemdeki eserlerde halk bunlara karşı uyarılıyor. Yani bu eserlerde yazarlar Kendi duygularını eserin içine katıp halkı bilinçlendirme amacına gidiyorlar. Ama ikinci dönemde de aynı konular işlenmesine rağmen yazarların amacı halk değil. Yani sanat yapmak, bu konuları işleyebilmek ya da bu konularla kendi sanat anlayışlarını gösterebilmek oluyor. Tanzimat birinci dönemde kişiler tek yönlü bu romanlarda. İyiler sonunda, roman sonunda ödüllendiriyorlar. İkinci dönemde kişiler daha gerçeğe uygun çiziliyor. Yani bu ne demek? Tanzimat birinci dönem kişileri daha çok masal kahramanı gibi düşünün. Yani bir karakter iyi ise roman sonuna kadar iyi, kötüyse roman sonuna kötü olarak devam ediyor ve iyiler mutlaka ödüllendiriliyor, kötüler mutlaka cezalandırılıyor Tanzimat romanında. Neden? Çünkü amaç eğitmek, amaç bir şeyler göstermeye çalışmak. Ama ikinci dönemde gerçeğe uygun kişiler çiziliyor. Yani gerçeğe uygun kişiler ne demek? Kendinizi düşünün birey olarak. İyi özellikleriniz olduğu gibi kötü özellikleriniz de var mı? Evet var. Bu romanlarda da bireyler iyi özellikleriyle de kötü özellikleriyle de romana yansıyorlar. Ama birinci dönemde iyiysen iyisin, kötüysen kötüsün. İyi bir insanın kötü özelliği yok çünkü iyi insan daha çok nasıl diyeyim övülüyor, daha çok böyle mükemmelliyetçi bir bakış açısıyla yazılıyor. Kötü insan da tam tersi olarak karşımıza çıkıyor. Tanzimat birinci dönemde rastlantılara çok fazla yer veriliyor. Hatırlayın Taşkı Talat ve Fitnat'tan Fitnat'ın zorla evlendirildiği adam Fitnat'ın babası çıkıyor. Yani böyle bir olağanüstü rastlantılar var birinci dönemde. İkinci dönemde daha gerçeğe uygun bu rastlantılar azalıyor. Tanzimat birinci dönemde yazar kişiliğini gizlemiyor. Tanzimat ikinci dönemde ise yazar kişiliğini gizlemeye çalışıyor gençler. Şurada kalıyorum. Buradan hatırlatırsınız bana. Diğer derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.